Selamlar. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dying Light 2'de. En son ne yapacaktık? Cidden hiç hatırlamıyorum ne yapacağımızı. Ben direkt gireceğim yani. Ama şu an akşam oldu. Nereye gitmemiz lazım? Lavanna ile konuşuyor. Tamam o zaman sıkıntı yok. Bir görevlere bakayım ben abi. Görevlere bakalım. Yan görev ne var? Old Villa'da orada hayatta kalanlar yeni dehşet verici bir yaratık gömmüşler. Kimisi azmanı andırdığını söylese de onların aksine tahribat yaratmak için ateş kullanıyormuş. İnceleme yap ve gerekli gördüğün takdirde sorun çöz. Nasıl yapılıyor bu? Nerede? Bak ben bunu yapamam. Yok. Maalesef. Yapamayız. Akşam olsun. Şeye gideriz belki ya. Daha tesis oluyor ya, inhibitör falan. Loot yaparız diyeceğim de. Bir dur uyumayacağım arkadaşlar. Bir şeye falan gideceğim yani görev yaparken.
Having the power back on will change the tide of the war.
Lavan'la konuşalım bakalım bir.
I hear the PK engineers.
Bunlar ölmüş ağzına. Şimdi insan kaldırsaydı ya.
Aiden!
It's a shame to admit it, but I cried when the city.
Selamünaleyküm abi.
Where did you learn to fight like that?
Where? On the road? As a pilgrim?
Ha en son bizim kampa basmışlardı, dövmüştük hepsini doğru.
I had no other choice.
On the road? Huh. Don't you wonder sometimes what they gave us to make us like this?
Stronger?
Rather, fucked in the head. But yeah, fucked up and stronger.
Maybe I'll figure that out when I find Mia. What's next?
Well, you heard it yourself. Rowe might know where you can access that damn database. Here, take these orders to him. Just don't lose them, or Jack will gut me.
Aynen. Jack Matt mi? Bok yaşar.
What about you?
I'll join you. But first, I have to see Frank.
Frank. Frank yaşıyor mu evde mi? Görelim o adamı ya.
You saw him. He's barely holding it together.
Frank soralım ya. Hepsi sorayım.
So, Frank, he's not exactly the most reliable source of help.
You don't know what you're talking about. He was a night runner. Even though these days, he can't even say the name properly when he's drunk.
Niye içmiyor?
Aren't the Night Runners ancient history?
Arkadaşını kaybetmiş bana ilişkiye başlamış.
History can repeat itself. For good and for bad.
Legends can't.
Say what you want. I believe that when the time <coughs> comes, if the time comes, Frank will rise to the occasion. Who knows?
Yapar inşallah.
Maybe he'll even invite me to join the club.
Ben Jack Matt soralım.
And Jack, the commander. Do you trust him?
Jack Matt?
He.
He's a smart guy, but a bit of a narcissist.
What do you mean?
Well, he's only a major, but refers to himself as Commander-in-Chief.
Kumandan mı?
But he gave us Rowe's location and a chance to find the GRE terminal. I don't care about the rest.
Robo soralım.
What about this Rowe guy? You know him?
Rowe? Too fucking well I do. He's a great commander. And a fucking hothead. For some reason, people say we have a lot in common. Once, Jack sent his squad to a spot that turned out to be a dark zone.
Hakon nerede ya? Hakon'u hiç göremiyoruz.
People panicked, and they probably wouldn't have made it out of there. But Rowe kept his cool, makes them all back out, and suddenly starts banging a stick on some barrels, attracting the motherfuckers. It was a suicidal plan. But the vital thing was, it was a plan.
Tamam da bir şey sorduk 10 saniye cevap verelim.
That's what makes soldiers think clear again. If the Night Runner still existed, Frank would have recruited him for sure.
Ben satayım.
Okay.
Frank inşallah düzelir ya. Yağlı yağlı.
Start with Culvert Island. The PK have an outpost there.
Bol yağlı olmuş adam ya.
Hey, Lawan, you should know that in Old Villedor, I came into conflict with Aitor. I blew up the Peacekeeper's windmill, and we really don't like each other.
Are you afraid they'll figure out what you've done? Didn't you hear what Jack was saying? Take it easy. Nobody has contact with Old Villedor here. And even if there was someone, by that time, we'll have already found what we're looking for.
Şimdi buradan göreve gideceğiz büyük ihtimalle. Önüme çıkarsa daha şey oraya gireceğim.
And stay on the radio all the time.
Biraz loot yapalım ağzını açayım.
Sure thing, partner.
Lootumuz var da biraz daha yapalım. Bir bakalım. Akşam oldu zaten.
The Butcher's our greatest enemy.
Şu aşağıda bir ev var.
He's responsible for the Black Monday bombings and the death of 2 million people.
Bir dakika. Ben bir oraya geleceğim bu arada. Şu an saat 7 olmuş saat. Şöyle aşağı atlayayım. Paraşüt olduğu için rahat bir şekilde atlayabiliyoruz. Ağzını açayım. Hop. Bir dakika, burayı alsak mı lan, ne yapsak? Ya çıksana şuradan. Allah'ın gerizekalısı. Bu arada ben burayı bir açayım arkadaşlar. Açayım ben burayı. Tamam. Ben burayı bir açacağım. Şu kamerayı düzeltelim böyle. Ha. Şimdi metro lazım olacak ileride. Öyle hissediyorum. Oy. Benim buraya sabah mı gelmemiz lazım diye buraya bizim. Zoomlar uyuyor içeride. Şimdi burayı açarsam o yan görev yapabiliriz abi. Çünkü eski Villedor falan diyor ya, oraya hemen metro ile giderim. İyi ki de buradan gitmişim ha. Orada ayakta duran zombi vardı bir tane. Gördü herhalde beni. Biraz şöyle yukarı çık, yukarı çıkacağız buradan. Aynen yukarı çıkıyoruz. Ananı satayım. Şöyle. Ben arada şuradan gidebilir miyiz abi? Kapı var da şurada, kapıyı açsam. Yok. Aç kapıyı.
Açtım. Kapat kapat. Gelemez mi? Yok. Tamam. Sokarım ya. Öldürüyorum öldürüyorum, yenisi geliyor ağzına sıçayım. Açtım. Şimdi aşağı iniyoruz buradan. Vay anasını satayım. Aşağıda 3 tane işaret var. Acil durum jeneratörlerini aç diyor. Şey yapmamız lazım. Hatta bakayım şuraya. Şimdi burada ne yapacağız lan biz? He, anladım tamam. Buradan bir daha aşağı iniyoruz. Anasını satayım ya. Bu ne oğlum böyle? En azından burada zombi yok abi. En azından zombi yok burada. O yönden bakmamız lazım. Şunu aç. Hemen. Hızlı hızlı açalım abi. Can da basayım 2 dakika. Bunu da açtık. Heh, aç. Ne oldu? Ne oldu lan? Yukarı mı çıkacağız buradan oğlum? Ha, asansör geliyormuş lan buradan. Ben de başka yere gidiyorum. Hemen çıkalım yukarı. Açtık metroyu. İnşallah zombiler gitmiştir. Gitmeyse sıkıntı. Kırarım lan burayı. Şunu da açalım. Bir tane pantolon çıktı. Ay, ok yazıyor üstünde, olmaz. Boş ver abi ganimeti, direkt açalım biz burayı. Bakalım ne olacak. Yanacak mı bu şeyler? Işıklar. Ama açılmış. Metronun kapısı açılmış sadece. Başka bir yok yok. İnhibitörü de al. Güzel. Şimdi nasıl çıkacağız lan buradan? Buradan mı çıkacağız? Aa, bütün zombiler gitmiş abi, çok güzel. İşte böyle ya. Zaten ben zombileri öldürsem bile yani silahım kırılacağı için hiç uğraşmadım direkt. Riske girmedim. Çünkü silahım güçlü yani, bana yetiyor şu an. Akşam değil mi hala? Tamam güzel. Bu arada ben yukarıdan gideceğim. Aşağıda ecel falan vardı. Öyle bir şey gördüm ben. Çığırtkan mıydı, ecel miydi? Bir şeyler gördüm de.
I hope the kids are all right. Haven't seen them for weeks.
Ama ben mecbur aşağı ineceğim abi. Buradan paraşütle uçsak. Benim atayım da bir. Bak şurada hava var bak. Heh. Şuradan gidelim.
Uçurt beni. Tamam, çok güzel. Buradan da böyle atlayalım. Gece aktivitesi he. Tamam. Tam bana göre. Gece aktivitesi yapalım ya. Vallahi. Birkaç tane yapayım da bir. Silah falan buluruz oradan. Şimdi ben bunu yaparsam yenileniyor mu şimdi bu? Yenilenen bir şey mi bu? Bir şey diyeceğim. Buraya nereden? Burada mavi ışık var şimdi. Bu zombilerin ne işi var burada yani? Bunu anlamadım. Buraya nasıl zombi girebiliyor? Mavi ışık var. Abi bize beceri puanı gelmiş. Beceri puanı ne gelmiş? Ben bunu açmamış mıydım ya? Açtım ben bunları. Niye kapanıp duruyor bunları anlamadım ya. Buradan gidemiyoruz zaten. Ben aşağı gideyim. Buradan giremiyoruz mu oğlum biz? Ha, buradan giriyoruz tamam. İçeride zombi var ya, ses duydum. Bağırdı. Nasıl uyuşacak ağzına sıçayım ya. Buradan mı gidiyoruz abi? Evet. Buradan gidelim. Buradan çıkmam lazım oğlum benim acilen. Tamam, şunu mu açsak? Evet. Lan zor diyor bir de ağzına sıçayım. Bir dakika. Nasıl açacağım oğlum ben bunu o zaman? Ya çok zor bu arada ya. Niye açmadım ben? Ha, açtım sonunda. Bir bok çıkmadı. İçeride bir şey var. Abicim ben şöyle bir açayım şurayı. E ananı seni. Yeter lan. Yürüyün gidin lan. Allah. Gel. Allahu Ekber. Allah ya bismillah. Geberin lan. Geberin lan. Ölmüyorlar da ağzına sıçtım ayıları ya. Geberin artık aman. Senin yüzünden bütün zombiler uyandı ağzına sıçayım. Ağzını satayım. Geber lan ağzına sıçayım çocuğu. Geber sen de bakayım. Geber lan. Ağzına sıçayım çocuğu. Tamam şimdi açabilirim burayı. Buradan giremiyoruz değil mi? Giremiyoruz. İçeriden kilitlenmiş. Buradan gireceğiz. Salmıyorlar ya. Ağzına şimdi şerefsizleri ya. Aç bakayım şimdi.
Hadi abi. Tamam. Lan geride kaldı özürlü. Heh. Şimdi bir sıkıntı var mı? Güzel bir şeyler falan. Bunlar ok şeyi. Ben şu silah olarak seçeceğim ya. Ne bu? Tek elli silahlar falan diyor da. Bunlar şekilde. Şu an ok kullanmadığım için bunları seçeceğim. Aşağıda olabilir he, burada bir yerde. Vallahi bir yer. Aha bulduk. Buradadır. Sonra bir yer kaldı. Orası da burası herhalde. Şimdi bunlarla da açacağız da şimdi. Burası kilitli. Dur şunları ben yavaştan vurayım da. Çünkü bu şerefsiz ayakta olduğu için sıkıntı olacak. Ağzına şimdi çocuğu. Ben sizi öldüreceğim böyle. Gelin bakayım. Geber lan. Hop şöyle ben kaçacağım. Ağzına şimdi burası çok kalabalık. Aşağı kaçıyorum. Aç şurayı. Aç. Ağzına şimdi çocuğu. Ağzına şimdi çocukları. Geber lan. Geber. Ulan boynu kıramıyoruz ki oğlum biz. Geberin lan. Allah. Abi burası neresi oldu? Abi tutmasana şurayı ya. Lan bıraksana. Gerizekalı. Şöyle yürüyerek geçeyim canım. Aç şurayı. Açtım, çok güzel. Al şunları hemen. Yürek lan. Tamam benim işim burada bitti. Yukarı çıkacağım bir daha. Şuradan inhibitör almam lazım tekrardan. Tamam güzel. Yukarıda bir tane almamıştık. Hatta iki tanesi yukarıdaydı. Bakayım burada bir şey var mı? Şuraya bakacağım. Burada bir şey gördüm de. Sessizce açsak. Şöyle arkadan girdim. Ya açılmazsan şaşacağım abi. Açılmazsan şaşacağım ya. Açılsan şaşacağım.
Abi ne tarafta bak. İki defa çeviriyorum ağzı şimdi maymuncuğunu. Çevirdim ben buraya. Aç şunu. Bir tane daha var ağzında. Şimdi daha bir tane daha var ya. Bu arada sabah oldu. Gelecekler şimdi. Şeye gelecek yaratık. Çanta. Zaten var ki ben de bunlardan ağzına açayım ya. Lan beceri var lan dur. Şunu aç. Buradan ben bir gideyim. Şunu da aç. Ah, açtım bunu da güzel. Bunlara bak zor açıyorum kolay açıyorum ağzına açayım. Al bunları da. Ağzına açayım. Burası dışarı çıkıyor direkt. Açamayız değil mi bunu? Açıyordum ya. Sallan beni. Allah şimdi çocuğu. Yukarıda kusan var. Ya sal ağla şunun kokarcası seni. Ya şerefsiz öldüreceğim. Geber lan. Geber lan. Allah şu çocuğu. Geber lan. Ben böyle vururum bunlara. Geberin lan. Ağzına sıçtıklarım. İnşallah geceler gelmez de buraya şimdi. Aga bir gidin ağzına sıçayım ya. Geberin artık. Ananızı var ya sizin. Geber. Ya ben sizi böyle öldüreceğim ya. Hiç çaresi yok yani. Gelin bakın gel. Geber. Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. Geber. Onu satayım. Abi yapma ya. Bir git. Bir git. Git artık. Bir git artık. Bir git artık. Gel. Bir git. Bir git artık. Git sen de. Açtım çocuğu. Aç. Ananı satayım. Tamam tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum tamam. Aa, kapı da kapanmış. Aa! Atla. Ananı Ona satayım çocuğu. Bir dakika. Abi. Kör amına koyayım. Bu taraftan geleceğim abi ben ya. Koş. Alamadım ki ağzına. Kapı da kapanmış ya. Lan tırmanmasana şuraya. Evet. Çıkacaktım, kapı kapanmış ya. Kapıyı kapatmış şerefsizler. Orada açacaktım. O inhibitörleri alamadım ağzına sıçayım. Bir dakika. Şuradan ben bir gideyim. Sal bana. Oh! İl, il, il. Anasını. Sokacağım, her taraftan ecel çıkıyor. Her taraftan ecel çıkıyor ağzından. Şimdi ne ara geldi bu kadar ecel ya? Siz arkadaşlar öldük artık, yapacak bir şeyimiz yok. Çıkamadım yani. Ben kapıdan çıkacaktım. Sabah olduğu gibi ecel oraya, eceller geldiği gibi kapandı orası direkt yani. Kapatmışlar şerefsizler. Neyse abi, elimden geleni yaptım. Şimdi şu nereye geleceğiz abi?
Goddamn renegades attacking the canteen now?
Şu BM üstüne git diyor. Oraya gideyim bakayım ben. Zombileri öldürüyorum. Sabah oldu. Yeni zombiler doğdu ağzına. Şimdi çok saçma ya. Zombi öldürüyorum, yine zombi çıkıyor. Allah. Zombi öldürüyorum. Bir an, bak bir baktım yeni zombiler çıkmış ağzına. Şimdi hiç gelmediler bile yani. Ortaya çıktılar yani. Spawnlandılar yani. Sanki Minecraft oynuyoruz ağzına sıçayım.
Lieutenant Rowe? I have orders from the commander.
I ain't Rowe. He went off with his squad to New Dawn Park.
Lan ben bu adamı görmüştüm.
I'm Lieutenant Grady.
Great. Guess I gotta keep going.
What are you talking about? Show me those orders, son.
I was supposed to give them directly to Rowe.
And I'm Rowe when Rowe's not here. It's called chain of command. Give 'em.
Neymiş bu? Bunu okuyacağım şimdi.
What the hell? Did the commander say why we're being pulled back to center?
He didn't seem too eager to explain anything to me. I'm just the messenger.
Okay, boys, time to pack it in. Command's ordered us to withdraw. It's back to base for us.
We're doing what? We're leaving this outpost?
Bunlar şey değil mi lan?
Don't question me.
Normal insanı.
You can't hide behind Myers' skirt out here.
You're abandoning us?
What do we do? We'll be defenseless.
Go arm the survivors. Then we roll.
If I were you, I'd give them plenty of weapons. The Renegades sent a whole detachment to the Fisheye.
Any other bright ideas, civilian?
And just a question. Where can I find Rowe?
New Dawn Park, like I said.
Not sure if they made it yet. You take these to 'em and tell 'em I'm on it. Better you than me, buddy. Rowe's gonna blow his top when he reads these. And I'm here to save lives, not lose mine.
Tamam abi.
Yeah, thanks for the tip.
Assholes. We won't stand a chance.
I'm really sorry, civilian, but we have orders.
Ben ağzına sıçayım, adamlar ölecek.
Can't leave us. If the renegades come, we'll be dead within a day.
Kendine iyi bak abi.
Easy there, civilian. We'll arm you.
Arm us. Fucking idiots. Pulling orders out of their ass, putting innocent people at risk.
Vay ağzına sıçayım.
Until today, I thought our chances against the Renegades were pretty good.
Adamları bırakacaklar.
Lawan, I'm going to New Dawn Park. Apparently Rowe went there.
Şu emirleri yetelim abi.
I still don't understand why the renegades attacked the Fisheye. They've got their camps, but Butcher hasn't attacked the Fisheye since never. Even he respected the Night Runner, so no fucking clue what's going on in his head.
Ne oluyor ağzına sıçayım ya?
The Butcher. Tell me more about him.
The Colonel. He's the leader of the renegades. He gave the order to douse the city in chemicals.
Ne oluyor ağzına sıçayım ya?
That's where my parents died.
I'm sorry.
Senin ben atlayacağını şeye sokayım.
I'm not. Saw my dad once in my whole life.
İçki içmekte beni terk etti.
And if Mom was good at anything, it was drinking. She abandoned me.
Bana bir tane sağlam bir silah lazım bu arada.
That's how you ended up in Waltz's program?
Bunu kullanacağım.
More or less.
Bekle. Benim en güçlü silahım hangisiydi lan? En güçlü lan. 34. Buymuş. Bende güçlü silah vardı bir tane. Tamir edilmiyor mu bu? Yok.
And your parents? Remember them?
No.
Yok abi.
I just remember the hospital. Pain. And the fire.
Acaba annemiz kim bizim? Babamız kim?
Right before they split me and Mia up.
Annemiz hiç yani
<sighs> That why you're looking for her?
hiç bilmiyoruz arkadaş.
She's the only family you got left?
Lan ben niye girdim buraya ya?
Let's focus on the job, okay?
Okay, tough guy. Last one there's a rotten egg.
Senin sert çocuğuna başlarım şimdi. Şurada soru işareti bana bakacağım 2 dakika ben. Geliriz. Gece aktivitesi mi? Tamam. Şuradan uçalım bakalım. Çok güzel uçtuk bu arada. Bak çok seviyorum uçmayı ya. Burada güvenli bölge var. Ben şunu açayım o zaman gelmişken. Aç şunu. Ben demiştim abi haritayı her şeyi açacağım demiştim. Tamamdır. Bir şey olursa geliriz buraya uyuruz. Ne oluyor lan burada? Ha ben buraya gelecekmişim lan zaten. Geber lan. Ağla şimdi çocuğu. Lan sen kime vuruyorsun lan? Geber ağla şimdi çocuğu. Geber lan. Ağla şimdi iyi vurdu ha. Ölmüyordu ama.
Geber lan. Allah işte. Çocuğu. Oy, pala çıktı. Dur. Tam da bunları istiyordum ben ya. Tam da bunları istiyordum ya. Bak nerede? Şunları bırakacağım ben. Şu kalsın. Bu kalsın. Şu kalsın. Yay kalsın. Bunu bırak. Bunu da bırak. Bunu da bırak. Öldü zaten. Tamam. Şimdi buradan şunu seç. Buraya da bunu seç. 43. Tamam, iyi böyle. Geldim abi. Buraya kim girdi ki abi? Ben niye geldim ki buraya?
Leave me alone, please.
Hey, I'm looking for Lieutenant Rowe. You seen him?
Who are you? Why do you want to know?
I have orders from Major Matt.
Bu adam niye kapıyı açtı ki oğlum bir anda?
Lieutenant Grady said he was here. It'll be okay. Where's your squad and commander?
We were making camp when renegades attacked us. Rowe and the others, they got a few. And they went after the ones that tried to run.
What about you?
Couldn't keep up and lost contact with them. Then another group attacked me. What are they doing here? The renegades weren't attacking our positions in the center.
Ne oluyor?
Oh, fuck.
Beni de alsana abi içeri. Anasını satayım.
Careful.
Hide. Go to hell.
<laughs> Vallahi.
Aren't we, gentlemen? Let's get 'em!
Ağzına sıçtım çocuğu. Bir dakika canım benim.
Got you now.
Gel. Anasının kuzusu. Gel bakalım. Sen geber şöyle bakayım. Eğil aşağı. Okçuları öldüreceğim ilkten. Şu okçuları geberteyim ben. Gel bakayım. Ağzına sıçtım çocuğuna bak. Uy. James. Gel lan buraya. Ağzına şu çocuğu. Geber lan. Kafanı keserim seni. Daha canlanma sen, tamam mı? Ağzına şu çocuğu. Ben size dedim oğlum. Gidin dedim. Gitmediniz. Olacağı buydu. Bana ne geldi lan bana öyle? Bu da iyiymiş.
Hey. We're safe now. You can come out. So, where's Rowe?
Adam çok sakin bir şekilde konuşuyor ağzına şimdi şu an.
Camp was supposed to be up there on the hotel roof, by the junction with Newell's Drive. There's a winch in the back of the building. You can take that up. If they haven't been able to come back yet, that's where you'll find them.
Çıkarız abi. Bizim çıkmadığımız yol mu var ya? Çıkarız.
Thanks. If you can make it back to base on your own, go there. And don't let yourself get chased into a box again.
Evet. Şimdi ne yapacağız lan?
Lawan, I've located Rowe, a hotel by the New Walls Drive and Berrien intersection.
Şimdi
Congrats.
konuşsun şunlar.
One big thing before the meeting with Rowe. He's got a fucking hair trigger temper.
Yeah, Grady already warned me. As long as he has info on the GRE database, he can be as pissy as he wants.
Brave man. We'll talk after you meet him. See you there.
Görüşürüz abi. Evet. Burada da Dying Light'ın bir bölümünden sonra geliyoruz arkadaşlar. Burada ne var? Ev var. Bir dahaki yönde buradan devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şurada ne var? Üst kumandanını bul diyor. Bunların kumandanını bulacağız. Rowe vardı. O büyük ihtimalle. Onu bulacağız. Burada abimizi kurtardık. Burada. Bir dahaki bölümde burada gideceğiz oraya. Bulacağız kumandanı kimmiş. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenip yorum atmayı unutmayın.